Mesele çakal olmakta değil yeğen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.
Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, bu maçı da alacağız.
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Mugo vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Mugo vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Ramo Armanız hadi çöz bize bomba. Tekine torbacıya veririz sonra. O işler öyle olmuyor usta. Tekrar yok isyan tetik vizyonda. Kalk kardeş 3-5 bir şey yapa. Rüyamda gördüm şu bankayı soya. Gittiğimiz gibi direkt paket ola. Nezarette yine mevzu çıkarta.
Evet,
Adana çocuğu bu, ayıktın güzelim. Mahkemeye gidip ifade verelim. Kafamız güzelken adliyeye girelim. Manitayı ayarla, ben çok severim. 3 var 5 var 5 yok 3 yok. Gören diyecek torbacı satın alıyor. Şeker diyorsun kardeş, hızlandırır seni. Bir kapak cigarayla patlatır beni.
Hastasıyız dede.
Lokman, ver oğlum müziği.
Tetik tetik tetikçi diyor bana içimdeki hisler. Oğlum bak bu adam çok disler. Ben sahneye çıkardım evet böyle pişler. Yaptığım parçalar gözümde hiçler. Hemen şimdi cigara mevzusuna dönelim. İçiyorsak eğer susmayı tercih ederim. Kafamız güzelken mahkemeye girelim. Şekerin üstüne cigarayı ben çok severim. Kuş yemsiz şeker cigarası uçmaz. Patlayanlar mevzu çıkarır susmaz. Bayana kadar içerim hayatta kusmam. Öyle diyenleri çok gördük ustam. Sigara içmeyi bile bilmiyordun sen. Ne ara bonzaiye başladın brem. He unutmadan söylüyorum buradan. Kullanmıyorum madde filan.
Hastasıyız dede.
İsyan Tetik, Adana Seyhan, Saramzalı, 2015, Yükselen Sesler Records.
Mesele çakal olmakta değil yeğen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.
Alacağız.
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Mugo vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Mugo vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Ramo Armanız hadi çöz bize bomba. Tekine torbacıya veririz sonra. O işler öyle olmuyor usta. Tekrar yok isyan tetik vizyonda. Kalk kardeş 3-5 bir şey yapa. Rüyamda gördüm şu bankayı soya. Gittiğimiz gibi direkt paket ola. Nezarette yine mevzu çıkarta.
Evet.
Adana çocuğu bu, ayıktın güzeli. Mahkemeye gidip ifade verelim. Kafamız güzelken adliyeye girelim. Manitayı ayarla, ben çok severim. 3 var 5 var 5 yok 3 yok. Gören diyecek torbacı satın alıyor. Şeker diyorsun kardeş, hızlandırır seni. Bir kapak cigarayla patlatır beni.
Hastasıyız dede. Lokman, ver oğlum müziği.
Tetik tetik tetikçi diyor bana içimdeki hisler. Oğlum bak bu adam çok disler. Ben sahneye çıkardım evet böyle pişler. Yaptığım parçalar gözümde hiçler. Hemen şimdi cigara mevzusuna dönelim. İçiyorsak eğer susmayı tercih edelim. Kafamız güzelken mahkemeye girelim. Şekerin üstüne cigarayı ben çok severim. Kuş yemsiz şeker cigarası uçmaz. Patlayanlar mevzu çıkarır susmaz. Bayana kadar içerim hayatta kusmam. Öyle diyenleri çok gördük ustam. Sigara içmeyi bile bilmiyordun sen. Ne ara bonzaiye başladın brem. He unutmadan söylüyorum buradan. Kullanmıyorum madde filan.
Alacağız.
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Mugo vallahi hadi bu cigaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Mugo vallahi hadi bu cigaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Ramo Armanız hadi çöz bize bomba. Tekine torbacıya veririz sonra. O işler öyle olmuyor usta. Tekrar yok isyan dedik vizyonda. Kalk kardeş 3-5 bir şey yapar. Rüyamda gördüm şu bankayı soya. Gittiğimiz gibi direkt paket ola. Nezarette yine mevzu çıkarta.
Evet.
Adana çocuğu bu, ayıktın güzeli. Mahkemeye gidip ifade verelim. Kafamız güzelken adliyeye girelim. Manitayı ayarla, ben çok severim. 3 var 5 var 5 yok 3 yok. Gören diyecek torbacı satın alıyor. Şeker diyorsun kardeş, hızlandırır seni. Bir kapak cigarayla patlatır beni.
Hastasıyız dede. Lokman, ver oğlum müziği.
Tetik tetik tetikçi diyor bana içimdeki hisler. Oğlum bak bu adam çok disler. Ben sahneye çıkardım evet böyle pişler. Yaptığım parçalar gözümde hiçler. Hemen şimdi cigara mevzusuna dönelim. İçiyorsak eğer susmayı tercih edelim. Kafamız güzelken mahkemeye girelim. Şekerin üstüne cigarayı ben çok severim. Kuş yemsiz şeker cigarası uçmaz. Patlayanlar mevzu çıkarır susmaz. Bayana kadar içerim hayatta kusmam. Öyle diyenleri çok gördük ustam. Sigara içmeyi bile bilmiyordun sen. Ne ara bonzaiye başladın brem. He unutmadan söylüyorum buradan. Kullanmıyorum madde filan.
Mugo, mugo, mugo hayat mı farklı? Bizim bu gençler bugün de hızlı. Nike Adidas giyer bir de o şapkası. Falanlı filanlı Adana burası.
Para sanki bize olmuş düşman.
Parayla has mı olduk, bu da mı yalan?
Sıkıntı yok dayı, neşeye devam.
%100 neşe var alayına bam bam. Selam bebek Mugo ben kelebek.
Gibi gibi sözlere no gerek. Kızı gören diyor bir foto çekilecek. Hastası olanlar tedavi edilecek. Olmadı, yapamadım, sevemedim, özledim, sevdim desem bile artık sana geri dönemedim. Çünkü artık sen bir fake'sin. Benim ortamım seni aşar bebeğim.
Senin aşkın bizi aşar, kızım sana kim bakar? Gülüşlerimiz can yakar, çoğu insanı da yaralar. Senin aşkın bizi aşar, kızım sana kim bakar? Gülüşlerimiz can yakar, çoğu insanı da yaralar.
Bu nasıl bir kız anlamadım ki, trip atacağına kafa atıyor abi. Kız mı erkek mi belli değil kanki.
Kanki bu kız harbiden geçerli.
Seven sevildiğini bilmedi.
Bilmedi.
Giden gitti yeri beğenmedi. Kız bana geri dönmek istedi. Serveti batırdık, iş işten geçti. Cana geleceğine mala gelsin. Mala geleceğine para gelsin. Gelsin gelsin para gelsin. Biri bana parayı sevmeyeni göstersin. Olmadı, yapamadım, sevemedim, özledim, sevdim desem bile artık sana geri dönemedim. Çünkü artık sen bir fame'sin. Benim ortamım seni aşar bebeğim.
Senin aşkın bizi aşar, kızım sana kim bakar? Gülüşlerimiz can yakar, çoğu insanı da yaralar. Senin aşkın bizi aşar, kızım sana kim bakar? Gülüşlerimiz can yakar, çoğu insanı da yaralar.
Ben Müptezel Aydın, namı değer Müpto Baba ve yanında Mıçe Baba. Burası Adana.
Bu hayatta her şey neşesine.
Yemek Sepeti Market'ten Kasım'a özel %50'ye varan kaçmaz fırsatlar. Kuru kahveci
Üstüme iyilik, sağlık a dostlar. Ceza rap yapar çok kötü tostlar. Bokslarınıza bakama alın afoslar. Dostlarınıza yakın olun abekozlar. Elimize geçti neredesin apopstar. Losla solunu ayakkabı boya kostar. Az konuşana kurdele takacaklar. Kara tahta ya da ceza yazacaklar. Yükselen ben değilim bak asansör. Şayet beni uçarken gördüysen senin gözün kör. Peşimde onlarca yalaka sahte post var. Eninde sonunda yalnız bırak onu dostlar. Bir bakayım derken şöyle ben içine girdim öyle. Bu ortam işte böyle, bu nasıl iş söyle. İpi kopmuş alemin, çivisi çıkmış dillerin. İnadım inat giderim tersine dilim fenerim. Yol uzun ve pek dikenli, çok uzundan ben tükendim. Yoksunun bir çare, kimi zaman da yalnızım avare gezdim. Bak ne hale geldim. Kim nasıl baktıysa öyle gördü ben buyum. Nokta koyduk bitti. Her bir yandan çektiler şu etime saplı kancaları ve her gün engel ektiler. Belli var bir korkuları, bu yerli plaka korkutur. Herkes sanar dengimdir, kimse bilmez ancak ceza nefretten de eskidir. Plaka yerli bak sırtı terli çok ve başı dertli vah. Eski hali yok ne olacak? Wow, wow. Yükselen ben değilim bak alçalan duvarlar. Plaka yerli bak sırtı terli çok ve başı dertli vah. Eski hali yok ne olacak? Wow, wow. Yükselen ben değilim bak alçalan duvarlar. Öyle dar bir yerdeyim ki dünya pek küçüldü. Tek bir yanlış çok gözüktü, geldiğim yer hep gürültü. Pek sıkıntı çekti millet, sabreden kazandı. Benimle raks edenlerin kaçında var yürek? Birçok çakal rapin önünde tek bilek. Birçok kanal taraflı yazdı gazeteler yalan ve çok samimi dostlarım var. En önemlisi ise biliyorum ki yükselen ben değilim, alçalan duvarlar sadece ve sadece. Çok fazla dikkat çektik, bu taktik değildi gene de kapladı herkesi panik, buna tanık olan her genç tarihi yazsın. Bir işe yaramazsa bu durur en alt katta. Bir bakmışsın teker teker dökülmüş tüm dostlar. Ne at ne destanın kalır ve unutulur gidersin. Yükselirken ekmek yerken yere düşerken saçmalarsın. Hiç süren yok suyun ısındı, güneş doğdu kuyu kazılmaz. Plaka yerli bak sırtı terli çok ve başı dertli vah. Eski hali yok ne olacak? Wow, wow. Yükselen ben değilim bak alçalan duvarlar. Plaka yerli bak sırtı terli çok ve başı dertli vah. Eski hali yok ne olacak? Wow, wow. Yükselen ben değilim bak alçalan duvarlar. Dört koldan taciz çok belli bariz. Makas alır kızlar yanaktan erkeklerse diz. Farklılaşma çabası içine girdi herkes. Gettolarda bile moykan var oğlum, her bir kafada farklı ses. Farklı vizyon her sokakta yükselir duvarlar. Yabancı marka giydi her kesimden muhalefetler. Ellerinde boş bir defter. Yazıldı aynı şeyler, daim kullanıldı aynı renkler. Anlaşılmaz boş resimler. Ömür de belli ineceğin o katta. Düşeceğiz birlikte belki sanma kurtuluş var. Kader bu belli olmaz, kaçar gider yanından herkes. Zaten biz birer hiçiz, şayet bu böyle olmasaydı unutulur muydu o eski sesler? Bulut olursa yağmur beklenir, güneşli günler çok yakın ve rüzgarım hep esti. Kısa bir not, sazın içinde şeytan yok. 77 Üsküdar yani bu plaka yerli. Plaka yerli bak sırtı terli çok ve başı dertli vah. Eski hali yok ne olacak? Wow, wow. Yükselen ben değilim bak alçalan duvarlar. Plaka yerli bak sırtı terli çok ve başı dertli vah. Eski hali yok ne olacak?
Wow. Yükselen bedelim bak alçalan duvarlar. Plaka geldi bak sırtı terli çok ve başı dertli var. Eski hali yok ne olacak? Wow. Yükselen bedelim bak alçalan duvarlar. Plaka geldi bak sırtı terli çok ve başı dertli var. Eski hali yok ne olacak? Wow. Yükselen bedelim bak alçalan duvarlar.